Var olmak. Ruhun kabına sığamamasıyla başladı her şey. Dar geldi bulunduğu kalıp. Dar geldi sıkışmış yüreğine, mücadele eden bedenine. Uçmak istedi yükseğin de yükseğine. Dokunmak istedi ışıkların her birine. Yürümek istedi ıhlamur kokulu yollarda, meydanlarda, caddelerde. Koklamak istedi taptaze gülleri. İzi kalsın istedi ruh. İsmi kalsın istedi konanın göçtüğü bu diyarda. Solumak istedi mevsim mevsim tazelenen kokuları. Salınmak, akmak istedi çağlayan sularda. Mücadelesi var olmak içindi. Var olduğunu duyurmak içindi cihana. Ben de varım, buradayım. Ancak her varoluşun bedeli vardı ödenecek. Üzülecekti ruh, direnecek, sızlayacak, savrulacaktı bir yerden bir yere. Bildiğinden bilmediğine, sevdiğinden sevmediğine, yaşamdan ölüme. Gülleri toplarken kanayacaktı narin parmakları. Göz bebekleri denize doyarken fırtınalar kopacak, sakince süzülen gemide dalgalarla boğuşacak, belki de batacaktı. Bilemezdi ruh, onu nelerin beklediğini. Bildiğinde artık vazgeçemezdi girdiği çıkmaz sokaktan. Dönüşü yoktu net kararların. Sürdürecekti sonuna kadar, nereye varacağını, ne kadar vakti kaldığını bilemeden. Yorgun düşen ayaklara dayanak olacak, güneşsiz gecelere sıcak düşler serecekti. Gülümseyerek verecekti tüm yanıtları. Hiddetin faydası yoktu iniş çıkışlarla yolculuğunu sürdüren bu gemiye. Er geç varacaktı ufkun gerisindeki limana ya da alabora olup çekilecekti yorucu sahneden.
İnandı ruh, inandı. Deniz feneri ona yolunu buldururdu. Kutup yıldızı tutardı ellerinden ve her sabah güneş sıcacık bakardı yüzüne. Tükendiği merhalede balıklar eşlik ederdi yürüyüşüne. Ağlar toplanırdı gerilere, mercanlar selam verirdi uçsuz bucaksız mavilerde. Mücadelesi sürdükçe yaşam sürprizlerini sererdi önüne. Dostane yunuslar arkadaşlığını, yumuşakçalar incilerini, kızıl yanaklı kaplumbağalar sevimliliklerini. Yeter ki görsündü ruh, hepsinin onun için sevgiyle atan kalplerini geri çevirmeden, görmeden geçmesindi tek. Ağaçların bahardan bahara değişen renklerine bezenirken, şelaleleri yudum yudum içmesiydi ondan beklenen. Saçlarını savuran rüzgara tebessüm etmesi, yağmurda gizlenen arıları özlemesiydi. Görebilmesiydi, uyumuydu, çığlıklarını gizlemesiydi sessizliğine, dinginliğini sererken sığ sulara, derinlikleri okuyabilmesiydi. Hikayenin sonunda dönebilmesiydi uzaklardaki yurduna. Dopdolu, donanımlı, vakur, yücelmiş olarak. Dönebilmeliydi ruh. Mücadelesini bitirdiğinde kabına sığacak kadar büyüyerek, var olarak.